Siparişimiz tamamlanmış gözüküyor. İzlenmeler gelmiş mi diye kontrol ediyoruz. İzlenme sayımız on üç bin beş yüzdü. Sayfayı yeniliyoruz. Gördüğünüz gibi izlenme sayısı yirmi dört bin altı yüz oldu. Tüm izlenmeler fazlasıyla gönderim sağladı. Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün TikTok izlenme sayınızı arttıracağınız yeni sitelerden birini göstereceğim. Sitemizin ismi S M M. Takipçiniz hızlı üyelik bölümünden kolaylıkla kayıt olabiliyorsunuz. Gerekli bilgilere girip kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Biz daha önceden kayıt olduğumuz için direkt giriş yapıyoruz. Siteye giriş yaptık arkadaşlar. Bu sistemde ücretli hizmetler dışında ücretsiz hizmetler de mevcuttur. Şimdi sizlere ücretsiz hizmetleri gösterelim. Üyelerimize özel ücretsiz hizmetler. Burada ücretsiz Instagram beğeni ve ücretsiz TikTok video izlenme servislerini ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. TikTok izlenme hilesi servisini göstermeden önce nasıl bakiye ekleyeceğinizi göstereceğim. Bakiye ekle butonuna basıyorsunuz. üç güvenli ödeme P T R mevcuttur. İster kartla ister havale E F T ile ödemelerinizi yapabilirsiniz. Bu arada bin T L ve üzeri yüklemelerinize yüzde on beş bonus bakiye otomatik olarak eklenmektedir. Şimdi sizlere kullanacağımız TikTok izlenme servisini göstereyim. Yeni sipariş bölümüne tıklıyoruz. En çok tercih edilen kategoriyi seçiyoruz ve TikTok izlenme servisini seçiyoruz. Link yazan yere TikTok video linkinizi giriyorsunuz. Miktar da istediğiniz miktara girebilirsiniz. bin adet, on bin adet, yüz bin adet, bir milyon. İstediğiniz miktara girebilirsiniz. Ve tüm izlenmeler sadece bir dakika içerisinde gönderim sağlıyor arkadaşlar. Şimdi sizlere bunu kanıtlı bir şekilde göstereyim. TikTok hesabına giriyoruz ve rastgele bir video seçiyoruz. Linki kopyalıyoruz. Ve miktarı on bin adet giriyoruz. Siz isterseniz miktarı arttırabilirsiniz. Ardından siparişi oluştur butonuna basıyoruz. Siparişimizi alındı arkadaşlar. Siparişlerinizi siparişlerin bölümünden kontrol edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi siparişimiz işleme alınmış arkadaşlar. Sadece bir dakika içerisinde tüm izlenmeler gönderim sağlayacaktır. İzlenme sayımızı kontrol ediyoruz. İzlenme sayımız on üç bin beş yüz arkadaşlar. Siparişimiz tamamlanmış gözüküyor. İzlenmeler gelmiş mi diye kontrol ediyoruz. İzlenme sayımız on üç bin beş yüzdü. Sayfayı yeniliyoruz. Gördüğünüz gibi izlenme sayısı yirmi dört bin altı yüz oldu. Tüm izlenmeler fazlasıyla gönderim sağladı. Siz de bu siteyi güvenilir bir şekilde kullanabilirsiniz. Daha önceki videolarımı izleyip bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler.